Merhabalar, ben yardımcı doçent doktor Turan Aktaş. Antalya Yaşam Hastaneleri grubunda görev yapmaktayım. Göğüs hastalıkları bölümünde uzman olarak çalışmaktayım. EBUS, solunum yolları ve solunum yollarının çevresindeki dokulara yönelik, özellikle buradaki lenf bezlerine yönelik tanısal bir işlemdir. Fiber optik bronkoskopun özellikle son dönemde ultrasonografi probuyla beraber kombine edilerek kullanıldığı bir tanısal işlemdir. Göğüs hastalıkları uzmanları tarafından genellikle yapılmaktadır. Özellikle lenf nodlarından, mediastinal lenf nodlarından, yani bu solunum yollarının çevresindeki yumuşak dokulardaki lenf nodlarından biyopsi almak için kullanılır ve non-invazif, yani cerrahi olmayan endoskopik bir işlemle yapılmaktadır. EBUS dediğimiz endobronşiyal ultrasonografi işlemi genellikle tüberküloz, akciğer kanseri, mediastinal lenf nodları, sarkoidoz gibi tanıları lenf nodlarından biyopsiler alınması gerektiğinde uygulanan bir işlemdir. Kolaylıkla ve güvenilir bir şekilde yapılabilen bir işlemdir. Komplikasyon riski çok çok düşüktür. Genellikle genel anestezi altında ve bilinçli sedasyonla işlem kısa sürede halledilebilir. Ortalama 30 ila 60 dakika sürebilir bu işlem. Sonrasında alınan materyal patoloji tarafından incelenerek tanı konulabilir. EBUS şu anda hastanemizde yapılabilmektedir. Gerekli durumlarda ve endikasyon konulduğu durumlarda EBUS işlemi gerçekleştirilmelidir. Daha fazla bilgi almak için polikliniğimize başvurabilirsiniz. Sağlıklı günler dilerim.